Singo'da son durum ne? Galatasaray'ın son teklifi ne?
Yani evet.
Ee, ne zamana biter bu transfer?
Yani Galatasaray, Galatasaray aslında şöyle, Okan Buruk'un en çok istediği defans oyunculardan birisi Singo.
Biter mi?
Bir de kalecilerden Ederson zaten.
Evet.
İki oyuncunun kesinlikle bitirilmesi istiyor. Galatasaray şu an istesin, rakamsal olarak söylüyorum. Oyuncu ikna konusundan bahsetmiyorum hocam. Ederson zaten ikna edildi ama rakamsal olarak Galatasaray istese bugün Singo ile Ederson'u hemen getirir. Yani öyle bir finansal bir şey yok, sıkıntısı yok Galatasaray'ın. Sadece avantajlı şekilde süreci iyi kullanarak hani minimum rakamda transfer etmek istedikleri için pazarlıklar şu anda devam ediyor. Minimum rakamda ilk etapta zorunlu olmadan beş milyon euro karşılığında Singo'yu kiralamak istiyor. Ve sonrasında da eğer Galatasaray performansına memnun kalırsa yirmi milyon euro karşılığında transfer etmek istiyor. Şimdi bu noktada Monaco takımı e, işin biraz daha garanti kısmında. Yani ama Galatasaray burada kulüp olarak kendisini garanti altına almak istiyor ve oyuncu bir sezon gördükten sonra yirmi milyon euro harcamak istiyor ki bence çok mantıklı. Ama bunu da Fransız kulübü ilk etapta ben peşin olarak hani bunu sat, satmak istiyoruz. Kiralama tabii ki e, size hani beş milyon euroyu kiralayalım ama zorunlu satın alma maddesi koydurmak istiyor. Bir sezon sonrasında sen bunu yirmi milyon eurosunu ver, biz satın alalım diyor Galatasaray'a otomatikmen. Ya bu konuda bir sıkıntı var. Bunu çözmeye çalışıyorlar. Singo konusunda da
O zaman aş- Singo meselesinde aşılamayacak bir şey yok.
şu an için yok gibi gözüküyor. Çünkü Galatasaray çok istiyor ama oyuncu şu an hala Galatasaray tamam ben Galatasaray'a geliyorum dememiş bu arada.
Hmm.
O da büyük bir soru işareti Singo açısından. Çünkü Galatasaray hem oyuncuyla hem de Fransız takımıyla görüşmeler devam ediyor. Burada önemli olan Singo'yu ikna ettikten sonra Galatasaray Monaco'yu da ikna ederse Singo Galatasaray'ın savunmasını çok rahatlatabilecek oyunculardan birisi.